Merhaba Tevegamers takipçileri, Northgard'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde sizlere bazı sebeplerden dolayı veda edemeden kapanışı yapmak zorunda kalmıştım. Ancak bölümü de geçememiştik. Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada kılıcın sırlarını çözmeye çalışıyor ordumuz. Anam iki asker geliyor. Gel buraya gel. Gel gel gel. İki dev geliyor mübarek. Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz? Gir şuraya. Üç bilge siz de gidin işinizi görün babacığım. Allah Allah. Oğlum tüccarın burada ne işi var? Tüccar sen gel. Abi iki tane dev birden göndermiş adam ya. Yok böyle bir şey. Yani iki dev birden gönderilir mi hacım? İşi olmayan emmimiz. Mesela askeri birlik diyelim. Neyse ya, onlar dursun şimdilik. Evet, yeni köylü çıkartamıyorum. Savaşçı abim gel bakalım sen. Savaşçı abim. Nerede bizim ordu? Burada. Baba ikişer ikişer göndermeye başladı adam ya. İkişer ikişer göndermeye başladı adam. Bizim artık biraz askeri birliklere dikkat etmem lazım. Şimdi burası full, burası full, bölgeyi geliştiremiyorum. Abi Fivolsfinlerle odun sat abi, odun. Odun ticareti iyidir.
Ama orayı ele geçirmemişim ben. Şimdi bize taş lazım. Nerelerde taş var? Taş yok. Kalkan taşıyıcısı yapalım abi. Gel buraya. Tamam. Yeni bir saldırı gelecek. Askeri birimler bulundukları bölgedeki her farklı dost askeri birim için %5 saldırı kazanır. Güzel. Bir tane daha mı? Tamam, şunu aldık. Birazdan saldırı gelecek. Tamam. Abi şimdi yeni bir bölgede yaralandı. Ev yapabiliyor muyum? Ev, ev, ev. Gold konusunda, altın konusunda biraz problemimiz var. Abi bu rotadan geçmek zorundalar. Ben buraya bir tane daha savunma kulesi yapacağım. Bu arada. Köylü abim gelir misin? Buralara liman yapamıyorum. Şuraya gelsin. <clears throat> Yine aynı güzergahtan geçecek değil mi? Yani geçmeli inşallah. Geldin mi köylücüm? Köylümüz gelmiş.
Bak buralarda da liman kurma şansımız var mı? Yok gibi. Her yer açıldı mı? Bak burada ne var? Torun gazabı var. Buraya hakim olan. Evet, iki tane çıkış yaptı. Geliyorlar abi. Geliyorlar. Gelsinler bakalım. Bak şuraya girmiyorlar. Güzel. Çok güzel. Köylü abim sen gel. Şuraya da bir savunma yeri yap. Çünkü bu güzergahtan geliyor bu adamlar sürekli. Taşımız yok. Daş yok. Daş. Şimdi benim bir tane daha bir ticaret merkezi kurmuştum. O neredeydi? Allah Allah. Yine belli bir zaman sonra saldırı gelecek. Babacım hadi daha yarılayamadınız be.
Abi taş satın alacağım. Satın almaya alacağız da. En düşük şeyimiz para. Ben buraya liman yapamıyorum. Ha, belki dedim. <clears throat> Belki diye düşündük ama olmadı. Evet, yine jötün gönderecek. Abi girin şurayı alın ya. 4 tane köpek birikmiş. Şunları bir temizleyin. Tamam, çok güzel. Şurada durun siz. Bir taş 40. Taş madeni yok ki. Taş şurada var. Burası da bayağı büyük madenmiş ya, şansa bak. Babacım sen boş boş durma, gel. Gel sen boş boş duracağına. Hekim ol ya, hekim ol. Tamam. Ticaret rotası kur. Evet.
Peki ticaret rotasını geliştirsem işte 10 taş lazım baba. 10 taş lazım ya. Resmen taşsızlıktan iş yapamıyoruz. 500 ticari nüfusa ulaşmışız. Çok güzel. 500 ticari nüfusa ulaşmışız. Güzel. Neyse ki odun deposu işi yok. Para deposu işi yok. Mesela bunlar da olsa oyun iyice karmaşıklaşabilirdi. Birazdan yine düşman askeri gönderecekler. Belki de üçer tane bu sefer gelecek. Şu yiyecek muhafazasını da alsam iyi olur. Hem depom artacak. Üretim bonusu alacağız. Şu bölgede aslında bu var. 2K kaldı. Abi gönderdiler mi? Yo, bildirim gelmedi. Heh, göndermiş abi, göndermiş. 3 tane. Bak. Çok güzel, oradan ok atıyor. Çabuk gel, çabuk gel. Ulan bir de öteki taraftan gönderdi bu sefer. Vay arkadaş. Ulan görüyor musun taşsızlıktan başımıza gelenleri? Şimdi saldırın aga. 3 tane gönderdiler ya.
3 tane geldi. Sıkıntı. Abi 2 tane önümde böyle çok güzel yiyecek kaynağı olacak yerler var. 3 balıkçıyı sayma baba. Bunlar kim? Abi sadece şunları sayıyorum ben ya. Hekimi alma. Hekim gitsin yerine. Hadi be abicim be. Şurayı artık bitirin. <clears throat> Tamam, yiyeceklerimiz güzel. Odun miktarımız da güzel. Tamam, şuradan çiftçimizi geliştirelim. Badencimizi geliştirelim. Saldırılar iyice artmaya başladı. Babacım bak, siz iyi adamlara benziyorsunuz. Saldırmadan bu işi halledelim. Birbirimize girmeden bu işi halledelim diye bak biz burada kılıcın peşindeyiz. Sen yok. Koyunlar hep benim. Ulan koyun içi kavga edilir mi ya? Ayıp yani size. Gerçekten ayıp size.
Ya babacım taş yok ya. Haydi bir taş daha ver. Yiyecek depomuzu yükselteceğim. Şimdi 1K'ya kadar güzel. Aa, şuraya bir girelim. Ha, şurayı da bir kolonileştir ya. 500'ü bas şuraya. Şuraya da bir kule koyacağım. Çünkü öyle bir rotadan geliyorlar ki tam şöyle aradan geçiyor. Saldırmak zor oluyor. Mesela bak şu kötü olmuş. Şimdi bunun mesela belli bir alanı olsa ve o alanla birlikte vursa daha iyi olurdu. Saldı mı? Düşmanı saldı. 3 tane. Baba bizim asker sayımız az kalmış ya. Ne oldu? Bilgelerim dev eserin sırlarının çözülmesine büyük aşama kat ettiğini bildirdi. Harika. Bu sırlar bize neyi öğretecek merak ediyorum. Hadi oğlum hadi, az kaldı. Ha, burası boşmuş. Oha, nereye gelmişler saldırmaya? Elemanlara bak la. Nereye gelmişler saldırmaya?
Demek ki her seferinde farklı bir bölgeye gönderiyormuş. İyi. Çok da benim için önemli olan bir bölgeye gelmediler açıkçası. Şöyle yapalım, geri kaçalım. Şöyle yapalım, geri kaçalım. Böyle birbirimize bakıyoruz. Bak bu olayı işte oyunun birazcık tırt yani. Bitti mi? Güzel. Buna başka yere gidiyor. Ama bu kadar işte. Tekrar mı kolonileştirmem gerekiyor? Almayacağım abi. Gerek yok. Gerek yok. Kaybolsun aga. Anam. Bak şimdi de bu tarafa saldırıya geçmişler. Aha bitti mi? Tüh be, bitti dedim bir an. Onu yıktılar, onu yıktılar da bana zaman kazandırdı. Gelin bakalım. Siz kim köpek ya? Ha? Baba şu devleri kesmeden sakın tamamlama. Sakın tamamlama. İşte problemi çözdük. Neyse onu kesemedik. Bu oldukça ilginç. Peki bu arkadaki yoksa bu bir... Evet evet şimdi anlaşıldı her şey. Bu gördüğüm en heyecan verici keşif. Görünüşe göre ya da büyük ihtimalle bu günümüzde yaşayan Jötnar'ın ataları olan ilk nesil devlerden hayatta kalan iki devden biri olan Bergelmir'in kılıcı olsa gerek.
Evet, kılıç hükümdarların halk üzerindeki kudretini temsil ediyor. Biz onları koruruz. Onlar da bizim için toprağı işler. Kılıç buraya nüfusu ikiye ayırmak için yerleştirilmiş. Yönetenler ve işçiler. Bu eserden nefret ediyoruz. Zulmü ve ayrımcılığı temsil ediyor. Kadim adaletsizliğin bir sembolü. Bergelmir muhtemelen zalimin tekiydi. Görünüşe göre hiçbiriniz eser üzerinde çalışma zahmetini göstermemişsiniz. Bergelmir kılıcı buraya oğulları arasındaki bir husumeti gidermek için koymuş. Hadi bakalım. İlk doğan oğlu meşru olarak tüm mirasta hak iddia etmiş. Küçük oğlu ise bu yüzden ona kin beslemiş. Bergelmir sizin bugün Jotunheim dediğiniz toprakları ikiye bölmüş. Kılıç ayrımcılığın değil, toprakları, acıyı ve mutluluğu paylaşmanın bir sembolü. Oğullarının birlikte yaşamasını ve çalışmasını istemiş. Sanırım biraz bencil de davranmışım. Dürüst olmak gerekirse tüm gün çalışmadığım için kendimi kötü hissediyorum. Kanunların arkasına saklanıyorum. Ama işin doğrusu kendimi bir sahtekar gibi hissediyorum. Koşun sarılın birbirinize. Siz bizi koruyor ve besliyorsunuz. Belki de tıpkı Bergelmir'in oğullarının yaptığı gibi. Hem işi hem de meyvelerini paylaşabileceğimiz bir düzen kurabiliriz. İnsanoğlu, bize gerçeği gösterdiğin için teşekkürler. Toprakların tam ortasında bulunmak ve tüm bu olaylar. Gerçekler hep gözümüzün önündeymiş. Artık geçebilirsiniz. Artık barış yapacağız ve birlikte çalışacağız. Şimdi şunu merak ediyorum. Daha önceki Kuzgun klanıyla da alakalı buna benzer bir şey olmuştu. Mesela ben burada devlerin hepsini yok edebilirdim. Zor da olsa yok edebilirdim. Öyle geçebilirdim savaşarak. Ama barışı tercih ettim. Bu benim ilerleyen bölümlerde yani gidişatı değiştiriyor mu? Bunu merak ediyorum. Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Tüm o hikayeyi kafandan uydurdun değil mi? <laughs> Ne düşün? <laughs> Ciddi olamazsın. Üzerinde hiçbir şey yazmayan taştan bir kılıç işte. Yine de bu küçük yalan kendi doğrusunu. Kardeşlerin bir arada yaşadığı yeni bir dünya <laughs> yaratacak. Ulan var ya. Ulan ne sahtekarsın sen. Ne kadar huzursuz edici bir bilgelik bu böyle. Her neyse artık Asgard'ın gizemli taşına doğru yolculuğumuza devam edebiliriz. Tebrikler Swarn. Baba siz ne yaptınız ya? Abo. <laughs> Hiç beklemiyordum bunu. Gerçekten bunu beklemiyordum.
Swarm da gerçekten de bilgeymiş. Değerli dostlarım, bu keyifli, değişik hikayeye sahip strateji oyununun bir bölümünün daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Özellikle finali çok acayip oldu. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tevegamers YouTube kanalına ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Oyun hakkındaki yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşın. Önerilerinizi, ipuçlarınızı lütfen benimle paylaşın. Hoşça kalın.